1000 yıl süren bir imparatorluk tek bir imzayla tarihe karıştı. Tarihin gizli sırlarını keşfetmeye devam ediyoruz. Abone ol ve bildirimleri aç. 6 Ağustos 1806'da Avrupa tarihinin en uzun ömürlü siyasi yapılarından biri olan Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu resmen sona erdi. Bu kararı alan kişi son imparator II. Franz'dı. O dönem Avrupa'yı sarsan en büyük güç Napolyon Bonaparte. Fransız devriminin ardından iktidara gelen Napolyon, ardı ardına zaferler kazandı ve Avrupa'daki monarşileri tehdit etmeye başladı. 1805'te Austerlitz Savaşı'nda Napolyon, Avusturya ve Rus ordularını yendi. Bu yenilgi, Kutsal Roma İmparatorluğu'nun güvenliğini sarstı. Ertesi yıl Napolyon, kendine bağlı Ren Konfederasyonu'nu kurdu. Bu, imparatorluğun fiilen dağılması demekti. İmparator II. Franz, Napolyon'un daha da güçlenmesini engellemek ve ailesini korumak için 6 Ağustos 1806'da tahttan çekildi. Bu kararla birlikte 962 yılında kurulan imparatorluk resmen sona erdi. 1000 yıl süren bir rejim çöktü, Avrupa dengesi tamamen değişti ve Napolyon, kıtayı şekillendiren yeni bir imparatorluk inşa etmeye başladı. Bu anlatıyı beğendiysen tarihin sırlarını keşfetmeye devam et. Abone ol ve bildirimleri aç.